Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği'ne hoş geldiniz. Günün ilk gelişmesiyle, çok önemli gelişmesiyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün güncelleme günü ve saatimiz şu an çok çok erken. Sabah 7.48'deyiz. Saatler 8'e doğru gelmekte ve önemli bir bilgiyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Oyunda bugünkü güncelleme ile birlikte ülke değiştirme hakkı bizlere veriliyor. Ve çoğu arkadaşımız Japonya'ya geçmek istiyor. Bu Türkiye'ye özel değil, dünyada da birçok kişi Japonya seçmek istiyor. Bunun da sebebi Japonlara daha fazla oyun içerisinde etkinlikler ve hediyeler olmakta. Bununla alakalı şöyle bir durum var arkadaşlar. Oyun içerisinde ülkenizi Japonya yaptığınızda Konami ID yaparken de ülkenizi Japonya yapmanız gerekiyordu. Diyelim ki oyun içerisinde ülkenizi değiştirdiniz. Türkiye'de ya da başka bir yerde Japonya yaptınız. O zaman MyKonami sitesine girip oradaki ülkeyi de kesinlikle değiştirmeniz lazım. Diyelim ki Konami ID'deki ülkeniz Türkiye ama oyunda Japonya yaptınız. Etkinlikler gelir, orada bir sıkıntı yok. eFootball mağazasını kullandırtmazdı. Konami, ben dün baktım, Konami ID'de ülkeyi değiştirtmiyordu. Normalde değiştirtirdi. Bugün ise bir düzenleme yaptı arkadaşlar. Kişisel bilgiler modülüne girdiğimizde şu an ben Türkiye seçilmiş bir hesaptayım. mykonami.net sitesine Google'dan girebilirsiniz arkadaşlar. Konami ID ve şifre bilgisiyle. Ama bu site olması lazım. Hani isim benzerliği olup böyle hesap çalmaya çalışan siteler de oluyor. Buna da aman dikkat edelim. my.konami.net sitesi. Buradan kişisel bilgiler belki İngilizce de olabilir arkadaşlar sizde. İkinci sıradaki buna girdiğimizde ülke bölge Türkiye yazıyor. Geçen hafta bir arkadaşımız hesap fullemem için bir hesap vermişti. O hesabımız hatta bu hafta inşallah bu hesabı da fulleyeceğiz. Finalini gerçekleştireceğiz. Burada Türkiye'yi seçtiğimde Konami diyor ki ülke bölgeni son güncellemeden sonra 60 gün boyunca değiştiremezsin. Ben şimdi bu hesap benim yedek hesabımız olduğu için ben Japonya seçeceğim. Ana hesabımda Türkiye, yedeklerde Japonya yapacağım ben. Buradan bir Japonya seçeyim. Sonra oyun açıldıktan sonra ülkeyi de oradan Japonya yapacağım. Bakalım, ben de ilk defa sizlerle birlikte şimdi deniyorum arkadaşlar. Herhangi bir hata alacağız mı? Bunları kabul etmemi istiyor. Kabul ediyorum. Agree diyorum. 60 gün boyunca ama değiştiremezsin diyor. Agree diyorum. Kabul et diyorum. Ülke bölgen güncellendi dedi. Lütfen adres bilgilerini kaydetmek için devam et diyor. Sonraki diyelim. Buralar kalabilir. Buradan çok devam etmeyelim arkadaşlar. Bir kontrol edeyim. Kişisel bilgilere girdiğim zaman Japonya olarak düzenlendi. Eğer oyun içerisinde ülkenizi değiştirecekseniz bunu da değiştirmeniz gerekiyor. Bunu yapmazsanız eFootball mağazasından alışveriş yaptırmaz Konami. İkisi de Japonya olması gerekiyor. Hani ülke değiştirmeyi düşünen arkadaşlarımız için bu bilgiyi paylaşmak istedim arkadaşlar. Sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Ülke değiştirmeyi düşünüyor musunuz? Yapacaksanız önce yedek hesapta yapın arkadaşlar. Ana hesabınızı hatta geç girin. Ben yine oyun içerisinden videolar çekerim. Oldu mu olmadı mı, sorunlarla karşılaşacağız mı? Sorunlar varsa düzeltebiliyoruz mu?
Bugün gün içerisinde sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bence ana hesabınıza değil de yedek bir hesaba girip öncelikle bu işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Bir sıkıntı, bir aksilik olmasın. eFootball mağazasına şimdi oyuncu eklenecek. eFootball, Japonlarda eFootball mağazasından eFootball parası bile bedavaya veriyorlar. Hani onlar alınabiliyor mu? Onlarla ilgili ben video çekeyim. Siz de hatta yedek hesabınızda deneyebilirsiniz. Ona göre ana hesabınızda değişiklik yapabilirsiniz. Sizler de görüşlerinizi lütfen bizlerle paylaşın. Hoşçakalın.